Hamdi kardeşime söyleyemedim anam, söyleyemedim.
Hay karanlık bir gecede vurdular beni. Ölmeden kabire anam
koydular beni. Punat Mahallesi, Kayseri'mize özgü bir türküdür arkadaşlar.
Vurma,
vurma.
Bura meydan yeri değil, sokak arası.
Vurma, vurma, vurma,
kama yarası.
Söyleyin, bitirsinler.
Evet. Meyhaneden çıktım, yan basa basa, yan basa basa.
Ciğerim söyle, söyle. Yan basa basa. Makyajın yok, haberin olsun. Makyajı çok çirkin çıkıyor.
Ne?
Etimi sıkıyor.
Beni vuran zalim faytoncu Musa, arabacı Musa.
Allah dedi. Güzel, devam et.
Vurma zalim, vurma, vurma, kama yarası.
Bura meydan yeri
sokak arası. Vurma zalim, vurma, vurma, kama yarası. Bura meydan yeri değil, sokak arası.
Kocaman alkış alalım.
Kasaplar, kasaplar.